Hiçbir duygunun kendine ait zamanı yok bu çağda. Hüznün de, huzurun da. Hepsi yarım kalmak zorunda. Hıza, gürültüye, kalabalığa karşı hepsi gizlenmek zorunda. Tam için daraldığında, yalnız kalacağın, sessizliğin seni çağırdığı anda, çağın gerekleri dikilir karşına. Çağın gerçekleri. Arayacak sabrın yokken, sevecek bir dost bulamazsın. Hep daha kötüsünü görebiliyorken, nefretini bir kimsede tutamazsın. Ağlanacak an sırada dururken, nasıl güleceksin katıksız? Bakın etrafınıza, üstünüze olay, üstünüze kir, üzerimize başkaları yağıyor. Nasıl kendin kalacaksın? Kendini nasıl yaşayacaksın? Üstümüze kin, üstümüze hinlik yağıyor. Duygular doğmadan ölüyor. Yüreğin ve aklın rahminde, bir düşük hiçliğinde. Hiçbir sesin yankısı yok bu çağda. Her şey bitimli, her şey anlı. Bebeklerin ve ölülerin çığlığı kaldı avuçlarımızda. Kalemin mürekkebe minneti yok artık. Kağıdın ağaca, ağacın yağmura şükrü yok. Parıldayan suhte kılıçları alıyor gözlerimizi. Piriye, kuşçuya küstük. Bütün güzel duyguları, bütün şarkıları geçen zamana gömdük. Bütün umutları.
ای روز برآ که ذره ها.